Herkese merhaba arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Göktuğ, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kızım? <laughs>
Arkadaşlar sizinle bunu da izleyelim. Bu tabancam var.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz.
Sen su tabancasıyla onları mı vurmaya çalışıyorsun? Bir vur bakayım, vuruluyor mu?
Arkadaşlar.
<laughs> Birkaç kere sık.
Sakın. Arkadaşlar bileğime bakın.
Göktuğ ne yapıyorsun?
Bileğime bakın. Bileğime bakın.
Ebrar tespihi çok sevdiği için bir türlü bırakamadı, bileğine sardı. Göktuğ ne yapıyorsun oğlum? Aa, hep bizi ıslattı. <laughs> Hadi kızım bir sık bakalım, sıkılıyor mu? Aha devirdin. Oo, aferin sana.
Bir daha yapalım mı arkadaşlar?
<laughs> Yapalım.
Bu sefer bakın abi.
Göktuğ ne yapıyorsun oğlum?
O da
Şimdi içine düşecek havuz.
bakın ne yapacağım?
Yap bakalım hadi. <laughs>
Allah yıkılmıyor.
Arkasında iş.
Hı.
<laughs> Arkasında oyuncak var diye yıkılmadı.
Hadi şimdi.
Göktuğ al bak burada bir neler var. Yapma kızım yüzüne. Yapma. Yapma kardeşinin yüzüne.
Arkadaşlar bak.
<laughs> Hadi sen şey onları diz, tekrar vur. Bence o da <laughs> eğlenceli. Göktuğ ne yapıyorsun oğlum? Ay, içi de su dolu. <laughs> Yapma bebeğim, yapma bir tane.
Ne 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 ne. Kız havuzu yapıyor.
Anneciğim yüzüne geliyor. Yapma, kaşınır yüzü hep. <laughs> O zaten orada yeterince yüzüne su atıyor.
Arkadaşlar nasıl? B, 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 B. Two.
Göktuğ eğleniyor musun? Göktuğ. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya siz burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın.
Ben suyu doldurdum. Göktuğ içinde oynayacaktı. Bir geldim, karşılaştığım manzaraya bakın. <laughs> Yapma kız kardeşini. <laughs> Ebrar çocuğu bırakır mısın? Hadi suyu bitmiştir, su doldur ona.
Ya, içine zaten.
<laughs>
Bak.
Ebrar çıldırma Ebrar. Yapma anneciğim. Kardeşine baksana, zaten içine düşecek diye korkuyorum.
Abi yer misiniz? Maducu maducu maducu. Huy huy huy.
Marul.
Allah'ım yer ya.
Domatesleri suladın mı? Domatesleri sulayalım.
<laughs>
Baksana ağlıyorlar.
Sula sula, aferin sana. <laughs> Kız düzgün sula. <laughs> Göktuğ ne yapıyorsun oğlum?
Bak.
Aa bak oyuncakları tekrar içine koyuyor.
Kız olabilir. Ya şeyleymiş.
<laughs>
Hadi bunu yaşayalım. Bak Legolar nerede?
Sen hadi tekrar vur.
Lego nerede?
Suyun bitti mi?
Lego. Birinci Lego nerede?
Buluruz sonra, bilmiyorum. Ha buldun mu? Tamam.
Şuraya kaç.
Göktuğ ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Şimdi içine düşecek ya. Ya Göktuğ. <laughs> Yapma bebeğim lütfen.
İyi güçler.
Hadi diz lobutlarını.
Tamam.
<laughs> Yapma yapma. <laughs> Ya, çıldırma hadi.
Arkadaşlar yağmur geliyor.
<laughs>
<laughs>
Çok yaramazsınız yine. Göktuğ.
Allah.
Düştün. Evet iç- içine at. Öbürlerini de at oğlum.
Arkadaşlar.
Al diyor. <laughs> Al diyor.
Kırıldım.
Ver, ver oğlum. Ver.
Kırıldım.
Göktuğ al. Ver anneciğim.
Az kırıldım.
Göktuğ al.
Baksana az kanıyor.
Ver. <laughs> Göktuğ al.
Bakın. Bakın sarısı var.
O da sinirlendi attı. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Tabancanı mı dolduruyorsun?
Ama.
Yapma. <laughs> Kardeşine yapma.
<laughs>
Göktuğ ne yapıyor abla sana oğlum ya? Sırılsıklam etti seni. <laughs>
Arkadaşlar banyo yapacağım. Arkadaşlar bakın şimdi şunu bunu düşün.
Banyo yaptıracağız onu.
<laughs> Ya vallahi.
<laughs>